Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a bir duyuru yapacağım size. Arkadaşlar, TikTok videosu atacağım. İzleme videosu. Haberiniz olsun. Daha çok istiyorsanız beş like atın. beş like az. Evet arkadaşlar, şimdi kuşatmada oynayacağız. Yanımda kimse yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şuradan Piper gel bakalım. Çat çat. Arkadaşlar, Piper'ın uzun menzili olduğu için beni saniyede aldı. Benimki bir de Rico'yu seçmişim. Rico'yu seçmeyecektim. Gel bakalım, gel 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 gel. Şöyle yapsak sen gelir misin? Arkadaşlar nasıl vurdu oradan ya? Bu videodan sonra hemen TikTok videosu açacağım arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle ayarlayalım. Çat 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 çat. Ben öldüm ama Rosa'yı da öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar, Laz bunu yapa neydi? Arkadaşlar, Mert bunu yap istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Challenge yazın yorumlara. Ben o challenge'ları yapacağım. Yapamazsam size arkadaş ekleyeceğim. Bir videonuz bir videomda çıkacaksınız. Gel bakalım, kaç seviyesin sen bot? Gel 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 gel. Neredeyse tam bir video olmadı. Duyuru videosu gibi bir şey oldu arkadaşlar. Yenildik bu arada. Ha, görev yapmışız. Evet arkadaşlar. Kutumu açıyoruz. Ne açacağız? Büyük açarsak da büyük kutu açacağız. Ben Rico'yu seçmeyeceğim. Bir görevi olan bir karakter seçeyim. Piper iyi gider burada arkadaşlar. Başlayalım. Biz alırız herhalde düşünüyorum. Benim uzun menzilim olduğu için. Ne var? Ne oldu? Tanıdın beni yoksa? Gerçi tanımazlar da. Arkadaşlar bu arada on beş aboneye yaklaştık. on beş abonede video geliyor özel.
Şöyle vuralım. Anam. O bana nasıl vurdu orada? Bu arada biz maçı yendik. Niye internet çekmiyor ya? Boş verin. Yendik arkadaşlar. yüzde seksen ihtimal. yüzde doksan. Şuraya ben atlayabilirsem atlayacağım da internet çekmedi. Selamun aleyküm. Çat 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 çat.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar. Şu botla aldık biz. Ben böyle gidip de alırım. Evet arkadaşlar, ben alacağım. Tek vuruşu kalmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar bir kutu açıyoruz. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Cine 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 cine. Buradan onlardan birisi çıksın işte. Bismillahirrahmanirrahim. Püh. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ama biz yine devam edelim. Ne diyor şu çift hesaplaşma görevinde arkadaşlar? Hasar ver. Sa tamam. Hasar verme güzel. En çok hasar iyi neyle verilir? Uzun şu iyi. Dikle verebiliriz. Arkadaşlar. Siz de böyle görevlerinizi yapmak istiyorsa abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı. Yorumlara yazacaksınız zaten challenge'ı. Neye girmedi? Arkadaşlar ben internette bir sorun var herhalde. Hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, olmadı. Şöyle bakalım. Nasıl yapabiliriz? Ben şimdi girdi arkadaşlar, evet.
Dikleyen çat çat çat. Bırakalım. Vay gel gel. Gel, ben seni aldım koçum. Şuraya bir gel. Çat al al sana gel. Haberin olsun. Ben seni alırım gel. Anam. Anam. Sıkıştı sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Öyle böyle derken beni sıkıştırdılar arkadaşlar. Gale aslında alırım da. İşte oradan Dynamike çıktı. Ne yapacağız şimdi? Boş mu? Boş. Gel bakalım sen. Ah. Benim oyun kardeşim. Yürü git. Yürü. Cini sen misin abi ya? Bu videodan sonra hemen TikTok videosu gelecek arkadaşlar. Anam ultisiyle çeker. Vallahi çeker la, ben unutmuşum. Ah. Şimdi gel duvar arkasına yaparım. Gel çekil çekil. Çat bırak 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 bırak. Evet arkadaşlar. Kaçıncı olduk herhalde? Bakalım. Evet arkadaşlar. Ben yanlışlıkla çift hesaplaşmaya girecektim. Ama tek hesaplaşmaya girmişim arkadaşlar. Aldık koçum. Yürü git al. Yürü. Bırak kalsın. Kalsın. Ah. Ah. Yük almam lazım. Normalde geliyordu da neyse. Al sekiz bit al. Ah. Sen de. Seni bir yersen biliyor musun sekiz bit. Alayınızı bitiririm sizin. Gel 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 gel. Sen kendin istedin. Anam kıstırma taktik yapacaklar. Kıstırma kıstırma kıstırma. Seni bir alırsam. Arkadaşım öldü. Aferin arkadaşım. Aferin. Eksi bir dedik. Arkadaşlar şimdi biz ne yapalım? Şey yapmayalım. Sizlere veda edelim. Kulübümüze gelmek isterseniz böyle. Arkadaşlık istekleri böyle atabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bende kalın her zaman.